Kevser Suresi, Kur'an'daki yüz on dört sure içinde en kısa sure. Ama kısa olması basit olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü içinde kusursuz bir nizam var. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi. Birincisi, Kevser Suresi toplamda on kelimeden oluşur. İkincisi, her bir ayette on farklı harf kullanılmıştır. Üçüncüsü, sure boyunca sadece bir kez kullanılan harflerin sayısı dikkat çekicidir. Dördüncüsü, surede en çok geçen harf elif harfidir ve o da tam on defa geçer. Beşincisi, Kevser suresinin tüm ayetleri Ra harfiyle biter. Ra harfi ise Arap alfabesinin onuncu harfidir. Altıncısı, Kur'an'da Ra harfiyle biten toplam on sure vardır. Kevser suresi bunların onuncusu, yani sonuncusudur. Ve son olarak, Kevser suresinde geçen nahr kelimesi, yani kurban kesmek, Kur'an'da sadece bir kez geçer. Tıpkı Müslümanların kurban kestiği günün Zilhicce'nin onuncu günü olması gibi. Düşünün şimdi. Kur'an'ın en kısa suresi bile bu kadar kusursuz bir düzene sahipse, Bakara ya da Ali İmran gibi uzun surelerde nasıl bir sistem, nasıl bir ilahi denge olabilir? Belki yüzlerce, belki binlerce mucize. Ama biz sadece küçük bir kısmını görebiliyoruz. Ve Allah buyuruyor: eğer doğru söylüyorsanız siz de onun benzeri bir sure getirin. Ve Allah'tan başka kimlere güveniyorsanız çağırın bakalım. Bu, insanı suskun bırakan bir düzenin delilidir.